Değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerim, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Şu an Trabzon Beşikdüzü ilçesindeyim ve bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi bir günlerden de Perşembe ve benim tabii her zaman önerdiğim, kendi Moztürk T V doğal sayfamdan da gösterdiğim bir ekmek var burada. Şimdi bu ekmeğin özelliklerini konuşacağım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar hepinize. Ee, ekmeğimiz Gümüşhane Kürt'ün Araköy ekmeğidir ve taş fırın ekmeğidir. Ekşi mayayla yapılır. Bir hafta süreyle de bozulmaz kesinlikle. Bunun ekşisi çok özel bir ekşisi olduğu için hiçbir şekilde bozulma yapmaz ve menşei çok eskidir. Ee,
Nasıl yapıyorsun bunu?
bu taş fırında yapılıyor. Odun ateşinde önce fırınımız tamamen taş fırından yapılan fırınımız dört beş saat sürekli yanarak kızıyor. Sonra e, ateşi içerisinden temizleniyor ve temizlendikten sonra dört saatte ekmeğin pişme süresi var. O sürede de pişiyor ve böylelikle bozulmuyor.
Bunun mayası?
Ekşi maya tamamen kendi doğal mayası. E, menşei yüz yılı aşkın bir maya. Ve coğrafi olarak da zaten ekmeğimiz tescillenmiş, bölgemizde işaretlenmiş. Tamam.
Peki unu, unu da özel mi unu?
Bu saf buğday unu. Saf buğday. Tam bu yerli buğday, evet.
Saf buğday unu. Ha, saf buğday unu.
Evet, tamamen yerli buğday.
Peki ben bunu böyle büyük büyük aldım.
Evet.
Ama bir defa da yiyemem. Nasıl onu koruyacağım, kullanacağım?
Ee, bu zaten dediğim gibi bir hafta süreyle bozulmaz. Ancak e, buzdolabında da difrizde de kolaylıkla muhafaza edilebilir.
Ne kadar kalabilir?
İki hafta, üç hafta sizin difrizinizin soğukluğuna bağlı. Bu bozulma süresi bizimle alakalı değil.
Evet. Ben şu, söylüyorum şimdi. Ben kendi kullandığım yöntemi söylüyorum. Ben böyle bu ekmeği alıyorum. Bunu bir e, lokanta gibi küçük küçük kesiyorum. Difrize koyuyorum. Yiyeceğim kadarını da sebzeliğe koyuyorum. Orada bu bir ay, iki ay istediğin kadar kalabiliyor. Yani bu ekmeği aldım da ben çöpe attım diye düşünmenize gerek yok. Bunu yeter ki alın ve alır almaz da yiyeceğin kadarını kesip e, sofraya, geri kalanını da difrize atıyorsun ve yiyorsun.
Difrize atıyoruz. Afiyetle yiyoruz, evet.
Hmm. Peki müşteri var mı?
Çok güzel müşterilerimiz var ve bayağı da bir yoğunluk var, talep var. Bizim ekmeğimiz gördüğünüz gibi arabamız boşaldı. Ve evet, Hacı abim de geldi tekrar.
Dolu muydu araba?
Müşterilerimiz geldi. Hacı abi hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi hoş geldin.
Çok sağ olasınız, var olasınız.
Nasılsın?
Merhaba abi.
Sanki sen sayfacı mısın sanki?
Sanki Yanık Mahallesi'nden.
Ha, Yanık'tan. Ha, tamam.
Evet, evet, eski ismi Yanık.
Ha, sen Şalpazarlısın yani.
Evet, ben Şalpazarlıyım.
Ekmek mi alacaksın?
Ekmek alacağım da iyisi verilirse bak taze olacak.
Başka ne olacak?
Ha, yerli olacak. Milli olacak.
Zaten yerli bu. Araköy'den gelmiş.
Hacı abimin saydığı bütün özellikler bizde mevcut.
Peki sen bu ekmeği iyi biliyor musun? Nasıl ekmek bu dayı?
Bu ekmekler çok güzel. Şimdi şakasını yapıyor ama ciddiyeti bu ekmekler insanlara da
Hmm.
Hakiki buğday ekmeği.
faydalı. Allah razı olsun, buna da iyi yapıyor da biraz randımanlı, fiyatları bağlıca.
Öyle mi?
Ha, fiyatları bağlı.
Fiyatı pahalı.
Ha, Şalpazarı'ndan da alıyorum, buradan da alıyorum ama bağlı.
Aynı fiyat mı Şalpazarı'yla burası yoksa ayrı mı?
Bilmiyorum, sormadım şu anda fiyatı.
Ha sor bakayım hadi.
Kaç lira bunun fiyatı?
Kilosu on lira Hacı abi.
Kilosu on lira.
Evet.
Niye on lira oluyor?
Bunun kilosunun artışının sebebi biz değiliz. Şu anda Türkiye genelinde e, bunun
He. Tayyip Erdoğan mı yoksa çatışma mı?
ben o kadar siyasi kısmını bilmem ama hayır hayır ben o kadar <laughs> siyasi kısmını bilmem.
Çatışma mı? He.
Ancak fiyatın açıklanan resmi fiyatı kilosu on T L. Türkiye'nin her tarafında aynı.
on liradan vermeyin. Bak, hakkımız var sizde. Ben açık konuşayım.
Bizimle kaçtan verelim?
Kaç, kaçtan versinler dayı?
Açık, yedi buçuk sekiz arası olabilir.
Tamam Hacı abi, siz söyleyin.
Oo.
Bunun fiyatı üç yüz yirmi liradan yüz elli lira düşsün, ben beş liraya vereceğim kilosunu.
Tamam.
Şu anda üç yüz yirmi lira bir çuvalın. İki ay önce yüz yetmiş liraydı.
Şimdi kaç para?
üç yüz yirmi lira.
üç yüz yirmi. Sen adın neydi bu arada?
Erdal Tozlu.
Erdal Tozlu.
Evet.
Acaba sen adın neydi?
Benim adım Neşet Durmuş, Acısu Lokantası ustalarından bir tanesiyim.
Hacı abimiz.
otuz yıldır burada çalışırım. Daha ben böyle zam görmedim.
Yapma ya.
Şu devir çok büyük zam yedi.
Değil mi?
Ha? iki bin lira paradan cebimde otuz lira kaldı.
Bugün mü?
Bilmiyorum bugün.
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 Pazarda mı yoksa çarşıda mı?
Pazarda, şurada, burada harcadım gitti. Bir şey de almadım. Anladın mı?
Evet evet.
Ee,
Anladım.
Bir kilo bir kilo patates beş lira olup da bundan daha hayat var mı?
sekiz metre halı fesli aldım. Başka bir şey almadım.
Bir kilo patates beş lira diyorsun yani.
Evet.
Vay be.
Ya ya.
E sen şu an çalışıyor musun acaba şu anda?
Şu anda istirahatlıyım.
İstirahatlesin.
Bronşit var bende. Biraz üşüttüm.
Geç, geçmiş olsun. Hava da biraz sağ soğuk zaten.
Sağ ol. Sert. Evet.
Evet.
Sen şimdi ekmek alacak mısın?
Alacağım.
Hocam. Bu
Hangisini alacaksın?
Buğday ekmeği.
Oradan bakayım bir kilom var. Ne kadar bir ekmek alayım.
Buğday ekmeği alacağım. Yanık olmaz.
Veririm veririm. Hacı abi bu sana olur mu? on beş liralık bu.
on lira oluyor. Ben reklam yaptım burada. Seni kazan
<laughs>
Hacı abi
seni
Ya
bizi.
kazandırdım.
Evet.
bak Hacı abinin tüccar adam, esnaf adam işi biliyor.
Hacı abi tam tüccar çıktı.
Ee, öyle.
Ya vay be. on beş liraydı on liraya indirdi.
Evet, ben
<laughs> Verdim abi.
Ama bu herkese emsal olmaz.
alırım.
Reklam yapanlar oluyor.
Şalpazarı'nı da alacağım ondan, onu alayım.
Evet evet. Reklama özel oldu bu. <laughs>
Olsun hadi bakalım.
Var mı on lira?
Bu da benim katkım olsun Hacı abiye. Sorun yok yani.
Allah razı olsun. Ben seni tanıyorum.
Evet evet biliyorum canım.
Ben de senin köyünün komşu köyündenim yani.
Biliyorum.
Evet, hemen neden olma,
Sırtpınar köyünden.
Grand Mahalle'den.
olmam lazım.
Grand Mahalle, eski Grand Mahalle.
Evet, şimdi Sırtpınar.
Sırtpınar. E benim de Yanık Çamlıca Mahallesi oldu.
Hadi bir... Biliyorum canım.
Ah.
Abi sen al abi işte. Bir, bir tat bakayım nasıl tadı, beğenecek mi hacı abi?
Ben beğendim biliyorum. Dişim yok şimdi yanında çiğnemek istemiyorum.
Ha o, o yüzden. Anladım. O şunu anladım. Okey tamam.
Buyur Hacı abi.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Allah bereket versin.
Size de ver.
Ben mi alayım sen mi? O bala
Afiyet olsun.
Size de ver.
Bak param yok. Adam para istiyor. Görüyorsun.
<laughs> Ne
Al
Eee de, altın
yapalım?
bunu sen eline.
var ki veriyor yani abi, sorun yok.
Yok ortak zaten.
<laughs>
Hayat müşterek.
Ha bunu da aldı uşağın eline ver. Ben elimde yiyemem.
Aynı, aynı öyle.
Sokakta ekmek yiyemiyorum.
Doğru tamam. Hadi Hacı abi teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Yolun açık olsun.
Sen de.
Hadi sağ ol.
Köye mi gidiyorsun başka yere mi?
Ben gidiyorum. Ben buradan Ankara'ya, Konya'ya, Antalya'ya, İstanbul'a gideceğim inşallah. Ben gezmeye devam ediyorum.
Herkese, herkese selam söyle.
Aha, hayırlı.
Aleykümselam. Hadi yolun açık olsun.
Hayırlı gezmeler, hayırlı gezmeler.
İnşallah görürüz. Hangi haberde dinleyeceğiz bunu?
Bu benim kendi web sayfamda. Benim adım Mehmet Öztürk ya.
Ha.
YouTube sayfam var, T V'm var benim. Var mı senin akıllı telefonun?
Ha. Var.
Tamam.
Şuraya bir kaydetsene sen.
Akıllı telefonu ver, hemen edeyim. Hatta canlı edeyim.
Et.
Ver bana.
Ver.
Akıllı telefonumu kaydet. Aç bana YouTube'unu.
Sen Yusuf'u Musuf'u aç, ben anlamıyorum Yusuf'tan.
Hayır bakayım YouTube. Hayır ana sayfayı aç da. Dur dur bakayım var mı dur.
Açarsın sen.
YouTube var mı ki senin burada?
Yusuf'u bilmiyorum.
Hayır YouTube YouTube. Aa, bir dakika dur. Ha var. Bak şimdi. Şu YouTube sayfasına geliyorsun.
Hı.
Dur şöyle yapalım onu biz.
Yap bakalım.
Burada kendi reklam yapalım. Şöyle yapalım. Bu sayfaya geliyorsun. Şuraya açıyorsun yukarı. Şuraya. Araya da Moztürk T V yazıyorsun. Bak şimdi çıkar o. Moztürk T V diye çıkar. Bak çıktı, gördün mü?
Hı.
Moztürk T V çıktı mı?
Hı.
Bak şu adam görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Şu adam benim. Buraya abone oluyorsun.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Tamam. Şimdi dönem dönem benim adım bak Moztürk T V ya.
Hı.
Moztürk T V. Şu yazıyı yazarsan YouTube'un sayfasına bak bak Moztürk T V.
Mostur'u mu yazacağım?
Mehmet Öztürk bak şu.
Ya yazılı değil mi burada şu anda?
Yazılı ama sen M yazarsan çıkar oraya daha sonra.
He.
Ya onu araya bulman lazım. Şöyle bulman lazım daha sonra sen onu.
Anladım, anladım.
Onu bulursan abi kendini rahatlıkla orada izlersin.
Tamam, teşekkür ederim.
Senin sende şey var mı? Instagram var mı sende? Instagram var mı sende?
Bilmiyorum ki.
Instagram sende vardır.
İlde var mı?
Instagram var mı bakayım? Instagram nerede?
Ben bunu bilmiyorum. Yeni aldım çakmağı.
Abi bildim. Tamam bildim bildim. Instagram'ın yok senin dayı. Olsaydı sana orada da şey bir sayfa açardım ama yok. Ama YouTube'a bak. YouTube dediğim şu. Tamam mı?
Ha, hı.
YouTube kanalı basıyorsun.
Alaca'ya.
Şu, şurada boşluk var bir tane görüyorsun bak yukarıda. Şurada.
Hangisi? Hı, hı.
Basıyorsun oraya. Benim adım Mehmet Öztürk ya.
Hı.
Mehmet'in M'si. Tamam mı?
Tamam.
Öztürk soyadım. Gramer'de Öztürkler çoktur.
Tamam.
Bir de ben televizyoncuyum normalde Agro T V'de.
T V. Hı.
Bastım oraya.
Hı.
Ben çıkıyorum. Şuradan aşağıda bak. Bak şu, aa şu benim kendi köyüm, görüyor musun bak.
Biliyorum.
Bak şu bizim, bak şu, şu hangi video? Şu, şu video ha. Bak şu benim kendi köyüm.
O tamam. Şunu da benim programlarımı gördün artık. Oradan hangisine denk gelirse izlersin artık bundan sonra.
Hı, gördüm. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam.
Evet. Sen de aç bakalım hadi YouTube'a. Sana da bir YouTube veya çekelim bakalım hadi. Evet arkadaşlar, böyle YouTube abonemizi artırmaya çalışıyoruz. Ee, bakalım. Yaz abi. Mehmet'in M'si. Yukarı. Mehmet'in M'si. Oztürk. Öztürk yani. O Z T R O T T.
Peki size hepinize hayırlı işler.
Evet bak çıktı. Bak çıktı. O, çıktı en üstte bak. Gir.
Epeyce sohbet ettik, bile gelmemize bir uğur vardı.
Abi. Teşekkür ederim. Sen, olmadı. Mosturk. Geri gel. Bir daha yaz abi. Mosturk. R R. Şu, şunu R yaz şunu sonuna. Ha bak bak bak. Gel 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 de şunu bas abi. Evet o işte. Yukarı gel. Sağ ol.
Teşekkür ederim abla.
Tamam, şurada abone ol abi.
Gidersen güle güle.
Şurada abone ol.
Ersin.
Evet.
Ol abone.
Abone oluyoruz.
Tamam. Sonra tamam.
Abonelik eklendi. <laughs> Teşekkür ederim Mehmet abi.
Evet, kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Görüşmek üzere inşallah. Yine beklerim.
Evet, sevgili takipçilerim, Beşikdüzü e, pazarından sizlere de sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bugün gördüğünüz gibi iki tane abone yakalamış oldum. Burası doğal bir pazar. Bakalım başka bir şey çıkarsa onları da aktarmaya çalışacağım. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Abone olduğunuzu biliyorum. Ama hem abone olmayı sürdürün hem de e, izlemeyi sürdürün. Teşekkür ediyorum her şey için.